Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Adana Demirspor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor. otuz dokuz puanla on birinci sırada yer alan Adana Demirspor son lig maçında Fenerbahçe'ye dört iki kaybetmişti. Avrupa hedefiyle başladığı ligde an itibariyle orta sıralarda bulunan Adana Demirspor iç sahada kazanmak istiyor. Kayserispor ise otuz altı puanla on üçüncü sırada bulunuyor. Son dört maçından bir puan çıkarabilen Kayserispor dört karşılaşmada bir gol atabildi. Bu karşılaşmada da işleri zor olacak. M S bir bir nokta yetmiş bir on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.